Hoş geldiniz dostlar. Mount and Blade Bannerlord'un kup versiyonuyla başka bir bölümünde karşınızdayız. Bu sefer dostlar video dışı çar kastık. Güçlü bir karakter olduk artık. Yanımızda yine At Organi var. At Organi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir de Kadir abimiz var. Kadir abi sen de hoş geldin. Ama kendisi burada olmayabilir. Birazdan gelir o da.
Hoş bulduk.
Heh, tamam burada. Böyle çapulcu farmlamaya başlıyoruz dostlar. Hadi let's go.
Abi istiyorsan gel şey oduna gidelim.
Ee, bir tane şey buldum bu arada. Ee, yardımcı.
Hı hı.
Beginner Supplier diyor.
Şeylerin e, e, birliklerin şeyini art azaltıyor yüzde beş.
Tamam işte.
Fiyat, fiyatını azaltıyor.
yüzde beş evet.
Bir de can can canlarının a- e, yani nasıl diyeyim?
Diğeri de paramedik yüzde yirmi.
Oğlum cümle kur artık. E, ü, e, ü.
Yaralan, yaralananların canını yüzde yirmi daha hızlı arttırıyor. Yani daha hızlı iyileştiriyor. yüzde yirmi.
E, ben bunu alayım ya. Güzelmiş. Ne diyorsunuz?
Al ama o yeteneği açması var. Bir de onun için de para veriyorsun. Ona göre.
Onu nasıl yapıyoruz?
İşte biraz savaşman gerekiyor. Sonra karakterle konuş diyor oyun sana. Konuşuyorsun oluyor. Benden diyor bana şu malzemeyi getir diyor.
Ha,
Sonra bir de şehirde onu arayıp bulman gerekiyor.
ha. Tamam ben bunu alayım ya. Di- Bir tane vardı elimde. Onu atarım. Senin dediğin vardı ya.
Arkadaşlar bana azıcık para lazım.
Suri.
Bana bir para desteği. <laughs> kırk K.
Lan ben at alacağım diye para, para kasıyorum.
<laughs> Of ben çapulcu doğuruyorum.
Abi sen neredesin?
Ben işte savaştaydım. Bir saniye çıkıyorum.
Yoldaş.
Ee, neredeyim? Rotea'nın önündeyim ben.
Rota. Rota neresi bakalım. Ro ha sen ben yanlış gidiyormuşum, dur şöyle.
King.
Sen neredesin? Ben geleyim.
Ben Amitas'tayım şu an. Amitas tarafındayım.
E, yakın.
Ya bir tane şey bulalım ya. E, Odun istiyorum. Oduncu köy bulalım.
Olur. Oduncuköy şeye git. E, Zeonika'nın e, sağ üstünde olacak. Ben orada yapıyordum. Bak şey yazıyor.
Evet.
Alex Sasos. A, şey Alsasos.
Ala Alsasos. Tamam. Sen uzaktasın diye ben tamam.
Ben oraya doğru gidiyorum.
Ben, ben de oradaydım. Keşke gelmeseymişim bu tarafa doğru. Sen yoksun diye. Değil mi?
Alsasus nerede lan?
Bir yandan ben şu karakteri giydireyim.
Ha, Zeonika'nın orada. Ben Lageta'dayım. Bir tane savaşa giriyorum. Ordunun yarısı yok. Ha, ona girelim. İtemleri satalım.
Bulut karavan var. Bu ne?
Ya bence bu arada ilk alınan karakter artisan karakter olması daha mantıklı. En azından para getirisi oluyor.
Verdiği özelliğinden mi bahsediyorsun?
Hı hı.
Bu ne abi?
Çeyreğdeki artisan'a item satarken yüzde altmış daha fazla para veriyor sana artisan.
Demin dediğim buff var diyor abi.
He, e, onu bulmak işte mesele.
Karavan vardı yanımızda kırk kişi. Bir satış alabilir miyiz acaba ya?
kırk tane İmparatorluk lejyoneri. Sağlam askerler geliyor.
üç kişi üç kişi görsek bence alırız ya karavanı falan. Gidiyoruz.
Ben oraya gelene kadar yarı yolda bayılacağım.
Demiyorum ama zaten. Şimdi biz odu biz odunculuğa girdik şimdi.
Ne kadar kasacaksın? Yani
Vallahi benim bir altmış yetmiş k daha kasmam lazım.
ne için kasıyorsun?
At alacağım.
Ya at için ben aldım. Yoldaşları da mı alsak, ne yapsak? Ne yapmak daha mantıklı olur?
Nasıl yani?
Ha, ben şimdi atı yaptım, zırhı yaptım, işte askerleri diziyorum. Şu an ne yapmak lazım? Parayı kas
Senin savaşman lazım. Ordunun güçlenmesi lazım. Maksimumlaman lazım.
ve parayla alakalı artık bir şey kalmadı yani. Daha, daha da gelişmek lazım.
Yani asker geliştirmek. Ondan sonra işte yoldaşları kasacaksın bulmak için.
Yani. Tamam bir, bir- ben
Yoldaşları yeteneğini açmak bayağı para istiyor.
ben de bir elli k kasarsam cebimde dursun en azından.
Burada her ağaç kırılmadığı için kırılmaması kötü ya.
Ben de yanına gel.
No. Hmm,
Burada bir adam daha var.
Resmen me- mekana çöktük ha.
iyi. Yani dört K dört K Kolon orman hayatlarından.
Para veriyor da çok da şu an ben sabahtan beri çapulcu gidiyorum. Sıkıldım biraz da çapulcu gezmekten biliyor musun?
Hı. Bu ne lan? Adam eğer attı. doksan beş koruyor.
E yani kaç?
Eğer pahalı oğlum. Eğer attan daha pahalı.
Bak benim kestiklerimi topluyor.
Bir akşam üç tane falan veriyor. Şey altı tane yedi tane veriyor.
Ama emek hırsızlığı yapıyor şu an. <laughs>
Vay hain vay.
Kim yapıyor onu ya?
Bak benimkileri de alıyor. Terbiyesiz. Bak.
Moradin diye biri. Aa, bir saniye geliyorum.
Yüreğin selam var de bırakır.
Benim aldıklarımı da aldı. Benim şey yaptıklarımı da aldı ya.
Zınk. Ben çapulcuları biçe biçe devam. Bu artisanmış. I don't need bro. Let's go to Zeonica. Şöyle mikrofonu bir yakınlaştırayım da.
Adam inatla benim kestiklerimi topluyor. Sıkıntılı galiba.
Pardon, geldim. Benim odanın
Abi bu çocuk,
Hoş geldin.
penceresinden kedi girdi de.
bu çocuk engelli galiba ya.
Başka bir köşeye gidelim mi?
Bu çocuk biraz engelliye benziyor. Benim kestiklerimi topluyor sadece.
Aynen. Gel başka bir köşeye gidelim ya.
Etraflar dolu ya, bu tarafa geldi ama bir yer daha boşmuş. Benim at nerede?
Ben bakıyorum mekanlara.
Abi F'den gözüküyor zaten kim nerenin şey oldu ya. Direkt karşı, karşıdakine gidelim.
Hmm.
Aynen şu sol tarafta boş.
iki yüz otuz yedi metre var bak. Tam karşımızdaki. Şuna doğru bak. Şu an yüz doksan metre yazıyor.
Burada kimse yok.
Orada biri var abi. Görkem günaydın baskın.
Ama benim at çok hızlı koşuyor ya var ya. Bak yetiştim sana, görüyor musun?
Benim de koşuyor hayırlısı.
Neredeyse aynı zamanda.
Benimki koşmuyor ki, benimki yürümeye çalışıyor.
Aynen. Neredeyse aynı zamanda geldik.
<laughs> Görkem Bey baskın. <laughs>
Görkem Günaydın Baskin. Durdurdun mu videoyu, ne yaptın?
Yo. Oğlum doğal video bak, videoda baskınlar baskınlar her şey var.
Her şey ailemiz için desene bir de.
Her şey ailemiz için. Ben de biraz sizin odunlardan çalmaya geliyorum dostlar. Ay.
Odunumuz yok. Odunumuz ne mevcut.
Var var odun var.
Gel abi gel. Herkese yetecek kadar vardır ya.
<laughs>
Bu bizimkiler de alacak şimdi.
Biz bir aileyiz.
Bir şey olmaz. Ya, yabancı değil ya.
Yo değiliz.
Bir aileyiz. Go to village.
Karakter küfür ediyor arada bir.
Niye?
Köy büyüğü nerede? Ver bana görev. Ben para istiyorum köy büyüğü.
Karakter,
Oğlum bu arada
bu oyun karakteri arada bir küfür ediyor diyorum.
Ne diyor?
atlayın diyor. Mızraklayayım diyor.
Bastard diyor.
Bak bize diye yaptığı hareketlere bak videoda.
Mızraklayayım diyor oğlum. Gel arenada versus atalım. Gel üç kişiyiz artık. Daha dengeli kapışma olur arenada.
Yo.
<laughs>
Abi benim benim arena çok kötü ya. Ben hiç yapamıyorum.
Benim de kötü. Atlay çok iyi. Rezillik. Ağaç, balta.
Şu an on K oldu bende.
Ben de yirmi olacak. on yedi.
Ben bugün toplamda üç yüz K kastım burada.
Ben sabahtan beri buradasın herhalde.
E, Allah'ın orman katilleri, sizi dava atacağım. Otel dikeceğiniz diye buraya ormanını yok, yok etmek zorunda değilsiniz.
Ya sabahtan beri değil de ya en azından bir bugün iki saatimi üç saatimi herhalde burada geçirmişimdir.
Dayım nitelikli amele.
E, mecbur öbür türlü sürekli savaş, as- askerlerin ölüyor, tekrar alıyorsun. Yani orada da bir maliyet oluşuyor. Burada geliyorsun, kasıyorsun.
Madencilik daha fazla verilmiş bu arada. üç saat tam da.
Abi bilmiyorum. Ben, bana burası daha şey geldi. üç yüz K burada kas.
Burası daha odunculuk değil de benim olduğum tarafta odunculuk çok yürüttürüyor.
Burada da öyle canım.
Her yerde yürütüyor.
Ben geçen bir tane kuzey köyündeydim. Bildiğin ağacı kırıyordum. Kırdığım anda F F basıp verebiliyordum.
Yalnız şöyle bir şey var.
Ağaç kalmadı.
Dikkat et, yani belki dikkat etmemişsinizdir. Bazen karşınızda ufak fidan çıkıyor ya, tek vuruşta indiriyorsunuz.
Ondan da veriyor, evet.
O onları kesmeyin. Onlar büyüyor.
Ha,
Büyü, büyüdüğü zaman hani mesela küçükken bir tane vereceğine büyüdüğü zaman altı tane kesebiliyorsun. E, altı tane veriyor sana.
Dayı bayağı işin ehli olmuş ya burada.
Yığın. Aynen bak. Mesela şey e, Atalay e, burada bak bir tane görüyorsun yanında şey var. Fidan var. Gördün mü kulübenin yanında?
Görmedim dayı da ben yok a- ağaç bulamıyorum ben şey burada.
Bak benim olduğum yerde zıplıyorum da. Burada küçük bir fidan var.
Ha, evet.
Bak iki dakika sonra burası baya bu baya büyüyecek. Bunu kesme.
Ha, büyüyor.
Büyüyor büyüyor. Büyümesi daha avantajlı.
Kalkıyor.
büyüyor.
Ya, b- ağaç kalmadı bu arada burada ya. Kesecek şu an.
Şu arka taraflarda var. Bak gel benimle gel.
Oradan çok yürüyeceğiz ya.
Bak benim sol tarafımda iki tane büyük ağaç var. Onları kesin.
La. A- ağacı kırarken C basayım dedim. C'ye bastım. Karakter eğilmedi. Karakter yetenekleri açıldı.
Biz neyle eğiliyoruz kardeş?
<laughs> Bilmiyorum, oduncu beni hiç sarmıyor oğlum. Şurada bak o kadar ağaç indirdim. beş kapar oldu. Bunun yerine dışarıda orman ayıttı veya kessem, orman ayıttı kessem veya maden yapsam daha fazla alırdım.
Valla ben de maden.
E tamam.
Valla ben de istemem de abi istiyor.
Savaş yapalım o zaman. Gelin üçümüz şey yapalım. Ee, bu şey deniz yağmacıları var ya. Onlar daha iyi item veriyor. altmış kişi. Ee, biz üçümüz toplasak bir doksan kişi yaparız. Gidelim kasalım.
Oy maşallah. Şu on K'yı tamamlayayım bari de.
Orada da sen girdiğin kişi sayı- sayısına göre bölünüyor aldığın şey.
Evet.
E o zaman çapulcu keselim abi. Yapacak başka bir şey yok.
Ben gideceğim şimdi madenime geri ya. Lan ne oluyor? At işte.
<laughs> Yanlış da bas.
Bu tarafta oduncuk fazla yürütüyor. Bak harbi diyorum, kuzey daha hızlı kastım ben geçen videoda. İş yap sekiz kan versin, ben gidiyorum.
Ne oluyor?
Karavan bekleyelim. Şeye de ka- karavan çok geliyor. Zeonika önünden.
Abi bu Naşavi çok hızlı koşuyor ya.
Ben çıktım vardı köyden.
Abi direkt çıkınca da parasını veriyor bu arada.
Şimdi gitmene gerek yok.
Ben yirmi üç K aldım.
Benim klan adı beni yakıyor ya.
Bu oyun yapımcıları bu atlara el freni takması lazım.
Burada bende şey var. Şuna bir gireyim bakalım ne olacak.
Beni grup davetlemeniz lazım.
Ee, Zeonika'ya gitmemiz lazım o zaman.
Gel Zeonika'ya.
Ben geliyorum. At Atalay sen de gel.
Geleceğim abi de şurada şey var. Kamp var. Ona bir alayım bakayım. Ay. Görevi de vardı galiba zaten benim.
Buldun mu o görevin şeyini? Bulduysan iyi. Barman.
Şehrin içine mi gireyim dışarıdan mı bekleyeyim? Ha, şeye gidiyorduk değil mi? Ee, tavernaya.
Ya fark etmiyor herhalde de.
Tavernadayım. Evet. Ben kendi şey partimi kapatmam lazım herhalde ama dur bakayım.
Bak şurada bir tane Devu diye bir tane çocuk var. Gidiyor. Polonyalı. Ağaç kesmeyi bilmiyordu. Bugün kendisine biraz yardımcı oldum.
Aa bu arada şehirdeki şehire asker koyabiliyoruz ha. Çok iyi lan.
Nasıl yani?
Fazlalık askerlerini şehire koyup mesela dandik askerlerle savaşabilirsin. Yeni fark ettim bunu da.
Şeyden köyden ev falan alma vardı bu arada köylerden.
Onu nasıl yapıyor?
İşte onun altındaki seçenekten köye asker koyabiliyoruz. Şehire de. Şehire daha doğrusu.
Nerede abi?
Bak Settlement Services var ya.
Evet.
Ona gir. Alttan Troop Management var bak. Gir ona. Leave the troop to rest'e bas. Bak oraya asker koyabiliyorsun.
Bir saniye. Set, e, Settlement Services. Troop Man- Management mı?
Evet.
Lead Troops Rest mi diyeyim?
Heh, ona bas. Aynen. Oraya asker koyabiliyorsun bak.
E, üstümüzdeki kapasiteyi düşürüyor mu? Nasıl oluyor peki o?
Yo, askerini stokluyorsun işte. Askerini oraya koyuyorsun. Yeni askerler alıyorsun. Seviye kasıyorsun falan filan işte.
Ha,
Düz mantık.
okey.
Oyunda şey.
Bana bir han, handan grup atın artık. Hadi. otuz dakika oldu.
Sen neredesin?
Ben bu beş seviyelikleri koydum buraya. on dört, on sekiz tane seviye şey seviye
Şu gelin arenada V S atalım ya bir üç kişi. Burada adamlar da vardır. Eğlenek yav.
geliyorum. Neresiydi? Go to Arena.
Arena. O arena full dolu. Gelin gelin. İnsanlara karşı kapışma. Çok iyi.
Tur, turnuva mı? Yoksa şey mi?
Evet evet. Arena. Geldin mi hatta sen de?
Ha pardon. Ee, en, en baştakini seçtim ya.
Evet en baştakine var sen zaten ya.
Ya
He tamam o zaman.
Turnuva değil.
yapıyorsunuz, ben giremiyorum ki.
En üsttekine bir defa bas dayı. Sonra giriyorsun.
Dayıyı döveceğim birazdan. <laughs>
<laughs>
Ulan askeri ödeme yaptık. üç bin yüz yetmiş altı param gitti. Hey.
Dayıyı herkes dövüyor hacı. N P C'ler.
Bu kim beni bana cover alıyor? O ne lan, biri maymun gibi zıplayıp duruyor.
Ben.
Oo, herkes bana.
Zıpkın yedim. Canım gitmedi.
Gel reis gel.
Hadeni dövdüm. Ha, ikiye bir geldiler abi. Beni o Atalay.
Aa.
Ayıp ettin ya. Beni senin
Bizim adam kaldı bir tek. Aa, adam aldı, bizimki dövüyor. Vur oğlum. Aha kazandık dayı. <laughs>
Oğlum ben silahlarla bloklama yapamıyorum ki.
Al bizi içeri, al al.
Oğlum bu ne bu? Daha iyisi lan bu. <laughs>
<laughs> Adam öküz öküz.
Yani Atalay şimdi insan abisini döver mi ya?
Allah rakiplik dayı, yapacak bir şey yok. <laughs> Ben savaşmıyorum ben. Herkese barış antlaşması imzaladım.
Abi adam öğrenmiş bir yerden vurmayı, sadece sol tık sol tık sol tık sol tık. Blok da yapmıyor ya. Biz cıbıllar army.
Turnuvaya gidiyor musunuz? Çıktınız mı?
Yo, yanındayız ya. Turnuvadayız hala. Ama harbi adam öküz olmuş oğlum, bu ne tipe bak. Dayı bir bana bak, bir yanındaki adama bak.
Evet kazandım kolaydı.
Sen bayağı zayıf kalmışsın. <laughs> Vitaminsiz gibi.
Ben vitaminsiz. <laughs>
İzin verin beni katılın. Aa katılamadım ya. Burada keşke iç içe girme olsa ya. Blokluyorlar, ben katılamıyorum sürekli.
Ha millet burada birbirini dövüyor. Abi ben vuruyorum, benim vuruş saymıyor, adamın vuruşları sayıyor ama bak böyle olmaz ha. Bu ne ya? Çıldırmalık. Hatta turnuvalar varmış lan, yirmi beş dakikası kalmış mesela buradaki turnuvanın. yirmi dakikası var.
No.
Ödülü daha fazladır kanka turnuvanın. At mat veriyor ya. Atları buradan alabilirsin.
Vlandian Tournament diyor ama.
Tam işte her neyse.
Belki Vlan v, şey Vlandia'dadır belki.
Hadi be.
Yak oğlum. Turnuva ödülü Vlandia. Gerçi hani şeyi tipi Vlandia turnuvasıdır. Arbelet marbet vardır, anladın mı?
Devam ediyor muyuz?
Evet evet devam. İçerideyiz biz. La ben nasıl bir ve üç kaldım?
<laughs> bir ve üç yatırdım üçünü de. <laughs> Ez yav. <laughs> O da Atlay'la hep karşı karşıyayız. Hiç aynı takıma düşemedik daha şimdi kadar.
Bot bloklayıp duruyor beni. Vuracağım vuracağım vuramıyorum.
Atlay galip çıktı mı kardeşim?
Ha?
Galip çıktı mı? Dayımı kurtarayım ya dur. Dayı arkandakini döv.
Eyvallah, sağ ol.
<laughs>
Gel en son biz kapışalım.
Dur dur bak. Dur, arkadan geliyor bak bak. Bak tipe bak, gelene bak.
Ha tamam.
Halo halo halo.
Kim o?
<laughs>
Bizim Atalay mı?
He.
Aha.
Aa, bu üçlü çok güçlü.
Aha.
Yok yok hocam yok, ben kaçarım ben kaçarım ben kaçarım.
Gel buraya gel. Daha demin da, daha demin dayım, dayını dövüyordun, gel buraya. Kaçma. Hızlı koşuyor ha.
<laughs> Kaçarım kaçarım.
Bu nasıl koşuyor?
Harbiden. Sen nasıl okuyorsun?
O, bug'ını bulmuş bu.
Kaçarım kaçarım kaçarım.
Ferrari oldu.
Tabii yere bakarak daha hızlı gidiyorsun.
Baksana arka arkadaşlar.
Vay anasını.
Kaçarım kaçarım kaçarım. Hop. Hop.
Tabii bir tane daha adam var. Bir yerden çığlıklar geliyor.
Sıkıştıracağım şimdi.
Kaçarım kaçarım kaçarım. <laughs>
La gel la buraya.
Yanlışlıkla bana vurma ha. Şey. <laughs> Adını unuttum ya. <laughs> Vallahi var ya.
Ya böyle olmaz ama ben gidiyorum ya. Aa terbiyesizler.
Gü- Güray canım.
Tamam gel gel. bir ve üç gel gel. Herkes tek herkes tek.
Bir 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 bir.
Dur dur. Çek eline silahını. Allah ekber. üç dedim herkes ortaya. bir iki üç gel. Kim kime takarsa. <laughs>
Hadi be, beni öldürdü ya.
Aa. La ben vuruyorum vuruyorum adam ölmüyor ya.
Evet. Ha Atalay ya.
Ben adamı vurdum on yedi delici. Ben yedim kırk delici de. Benim videoyu burada bitirip çıkmam gerekiyor. Bu seferlik bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz dostlar.